Sayın Çan.
Teşekkürler Sayın Başkan. Yerel seçim bitti, şimdi gündem geçim. Vatandaşın gündemi de geçim, belediyelerin gündemi de geçim. A K P'den devraldığımız belediyelerin yüz milyar lirayı aşan borçları bir tarafta, halen A K P tarafından yönetilmekte olan belediyeleri borçları da ürkütücü boyutta. Örneğin Samsun Büyükşehir Belediyesi, iştirakleriyle birlikte Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin toplam borcu on bir milyar liranın üzerinde. Bu borç en nihayetinde Samsun halkının sırtından yüklenmiş borçtur. Bu borç Samsun halkına sunulacak hizmetlere şu ana kadar zaten yansımıştır. Bundan sonra Samsun halkının belediyecilik hizmetlerinden daha da mahrum bırakılacağının göstergesidir. Gözümüz Samsun'u bu borç batağına saplayan ve Samsunluları belediyecilik hizmetlerinden mahrum bırakanların üzerinde olacak. Samsun halkından esirgedikleri her hizmetin hesabını soracağız.